Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yaratılış bakımından erkek ve kadın psikolojisini ele alacağız. Çünkü bir evlilik kuruyorsak muhatabımızın mutlaka psikolojisini bilmek zorundayız. Kadın ve erkeğin nasıl hissettiğini, hangi duygulara sahip olduğunu, hayatla nasıl ilişki kurduğunu ve bununla nasıl ilişki kuracağını bilmek zorundayız değerli arkadaşlar. Kadın psikolojisiyle ilgili bazı söylenmiş sözler var. Mesela Tolstoy şöyle diyor. Kadın öyle bir konudur ki onu ne kadar incelersen incele her zaman yepyenidir. Bu güzel bir ifade. Fakat Freud'un söylemine baktığımız zaman Freud şöyle diyor. Kadın psikolojisini 30 yıldır incelememe rağmen büyük soruya hala cevap bulamadım. Kadınlar gerçekten ne istiyor anlayamadım. Freud'a katılan çok fazla teorisyen ve bilim insanlarının yanı sıra filozoflar da var arkadaşlar. Onlar da kadının anlaşılmaz bir varlık olduğu konusunda hemfikirdir. Aslında bu kadın ve erkeğin farklı rollerle donatılmış olmasından kaynaklanıyor. Şimdi kadın ve erkeği neden birlikte ele alıyoruz? Çünkü şekil ve zemin ilişkisi var aralarında. Bu ne demek? Bir şeklin niteliğini anlayabilmek için onu hangi zeminde tanımlıyorum bunu bilmemiz gerekiyor. Mesela gri bir kalemi siyah zemin üzerinde açık renkli olarak tanımlarken beyaz zemin üzerine koyduğumda koyu renkli olarak tanımlayabiliriz. Yani onu tanımlama şeklim hangi zeminde durduğuna göre değişir. Mesela kadın duygusaldır dediğimde erkek duygusal değil mi? Erkeklerin duyguları yok mu? Bunu mu söylemek istiyorum? Hayır. Aslında söylenmek istenen şey erkeğe kıyasla kadın daha duygusaldır. Ya da erkek strese daha dayanıklıdır dediğimizde kadın strese dayanıklı değil mi? Hayır, onu kastetmiyoruz. Ama erkekteki testosteron hormonu sayesinde kadına göre daha strese dayanıklıdır demek istiyoruz aslında. Şimdi kadın ve erkeğin önce fiziksel yapılarına bir bakalım. Çünkü onların psikolojisini tanımlamak için fiziksel yapılarını da bilmemiz gerekiyor. Kromozomlara, hormonlara, beyindeki yapılara ve yetişme tarzına bağlı olarak kadın ve erkek arasında dikkat çekici bazı farklılıklar vardır. Erkekler güç ve dayanıklılık gerektiren eylemlerde kas gücü bakımından kadına göre daha dayanıklıdır. Ergenlik dönemine giriş açısından ise kızlar erkeklerden daha önce gelişir. Yani birkaç yıl önce ergenliğe girerler. Fiziksel olarak ve beyin gelişimi bakımından kızların gelişimi daha önce olur. Erkekler ise kızlara kıyasla bu dönemlerde çocuk gibidir. Yeterince olgun değildir. Yani 15 yaşındaki bir erkekle kızın beyin gelişimine baktığımızda kızınki erkeğe göre biraz daha önde gidiyor. 18-17 yaşlarında yine aynı şekilde bu şekildedir. Ama yetişkin yaşlara geldiklerinde bunlar aşağı yukarı birbirini dengeliyor arkadaşlar. Kadınlar ağrı ve sancılara daha dayanıklıdır. Erkeğin ağrı eşiği daha düşüktür. Klasik bir doğum sancısı deneyi vardır. Kadının doğum esnasında çektiği sancıyı aynı şiddette bir erkeğe yaşattıklarında erkeğin ona verdiği tepki pek de dayanılır değildir.
Yani kadına göre daha az dayanma gücüne sahiptir. Yine beyindeki farklılıklara baktığımızda kadının beyninin sağ lobu daha baskındır. Bu yüzden duygularını söze dökmekte daha başarılıdır. Sözel algısı, sözel kabiliyeti çok daha belirgindir erkeğe göre. Erkeklerin ise beyindeki bazı bölgelerde sinir hücreleri daha azdır. Bu yüzden kadınlar okuma ve konuşma konusunda daha baskın iken erkekler eyleme geçme, aksiyon, hızlı karar verme, yön bulma gibi konularda daha kabiliyetlidir. Erkekte beyin daha büyüktür. Korteks yani beyin kabuğu dediğimiz bölge daha kalındır. Duyulara da bağlı olarak bazı farklılıklar var tabii ki kadın ve erkekler arasında. Erkek görsel olana daha fazla odaklanır. Kadın işitsel olana odaklanır. Bunun için erkek gözleriyle sever, kadın kulaklarıyla. Erkek için görsel tatmin biraz daha ön plandayken eşinin güzel, hoş, cazibeli olmasını isterken kadın için bu fazla önemli değildir. Ama duyduğu sözler, iltifatlar, takdirler kadın için daha önem arz etmektedir. Kadınların görüş açısı daha geniş, erkeğin görüş açısı daha dardır. Ama daha dar ve daha uzundur erkeğinki. Erkeğin görüş alanı dürbün gibi dar ve uzundur dedik. Çünkü tarih boyunca uzaktaki hedefleri vurmak zorunda kalmış, avcılık yapmış, savaşlara gitmiş, uzaktaki bir hedefe odaklı bir şekilde onu görmesi gerekiyor. Bu şekilde yaşamış tarih boyunca erkekler. Kadınsa daha geniş bir alanda yaşlıya, çocuğa, kardeşe, akrabaya, herkese yetebilmek için ilişkileri düzenleyen kişi olduğu için etrafındaki pek çok şeyi daha iyi görmesi gerekiyor. Bir monitör gibidir kadının görüş alanı. 45 ile 180 dereceye kadar çok iyi görebiliyor. Her iki cinsin de sorumlulukları, rolleri tarih boyunca bu şekilde taksim edilmiş ve binlerce yıldır bu vazifeleri yüklenmişler. Kızlar okul hayatı boyunca erkeklerden daha yüksek not alırlar ve daha iyi derecelerle mezun olurlar. Zeka ise bireye X kromozomuyla taşınır. Büyük oranda da anneden geçer değerli arkadaşlar. Yine kadının beynini etkin kullanmasının bir sonucu olarak kadınlarda aynı anda birden fazla şeyi etkili bir şekilde yapma konsantrasyonu gelişir. Yani aynı anda birden fazla şeyi yönetebilirler. Çünkü kadın evde hem yemeğin yanmaması için dikkatini ona veriyor, hem de uyanmak üzere olan bebeğin ihtiyaçlarını düşünüyor. Hakeza eşini, temizliği, misafiri ve bunun gibi birçok şeyi gün içerisinde düşünüp organize etmesi gerekiyor. Bu sebeple kadının hayatında aynı anda birden fazla şeyi yönetebilme becerisi gelişmiştir. Erkeklerde bu özellik o kadar fazla gelişmiş değildir. Onlar tek seferde tek göreve odaklanma ve onu iyi yapma, o hedefe odaklanma noktasında iyidirler.
Ayrıca 1893'te Amerika'da yapılan bir araştırma şöyle diyor. Erkekler günde yaklaşık 13.000 kelime kullanırlar, kadınlar ise 23.000 kelime kullanırlar. Bunu doğrulayan başka araştırmalar da var tabii ki. 10.000 kelimeyi her ikisinin de iş yerinde tüketmiş olarak eve geldiğini düşündüğümüzde erkeğin kelime haznesi, konuşma kapasitesi neredeyse tükenmiş, kadının daha henüz hiç kullanılmamış pırıl pırıl binlerce kelimesi var. Peki bu ne demek oluyor? Aslında ne demek istediğimizi çok iyi anladınız. Yani eşim neden benimle konuşmuyor sorusunun cevabını veriyor aslında bize. Erkekler sözel varlıklar değiller. Aksiyom üzerine tasarlanmıştırlar. Yani bazı erkekler diğerine göre daha konuşkan olabilir tabii ki. Bu mümkün. Ya da bazı kadınlar diğer cinslerine göre biraz daha suskun veya sakin olabilirler. Bu da mümkündür. Ama unutmayalım, bunlar istisnadır ve istisnalar genel kaideyi bozmaz. Biz burada bireysel farklılıklara tek tek bakmayacağız. Doğal olarak genel itibariyle kadınlar ve erkekleri konuşacağız. Kadınlar daha konuşkan ve daha sözel iletişim bekliyor eşinden. Erkekler ise zaten bütün gün yoruldum ne konuşayım düşüncesindedirler. Aynı araştırma 2003'te tekrarlanıyor ve sonuç bununla aynı çıkıyor. Yani kadınlar erkeklere göre daha çok fazla konuşabiliyor. Peki kadınlar neden bu kadar konuşuyor? Bunu bilmek hem biz kadınlara hem de erkek dinleyicilerimize iyi gelecektir. Kadınlar kendini daha iyi hissetmek, rahatlamak, paylaşmak için konuşurlar. Yani illa da bir çözüm bulunması şart değildir o konuşma esnasında. Sadece konuşmakla bile daha iyi hissetmiş oluyorlar. Kadına kulak verilirse kadının stresi azalıyor. Yani onu can kulağıyla dinleyen, onun için endişelenen birinin varlığı bile kadının stresini azaltıyor. Bu şekilde sorunları, kaygıları, düş kırıklıklarını ve isteyip de elde edemeyeceği şeyleri hafiflemiş oluyor. Kadınlar ne söyleyeceğini konuşurken bulurlar diye bir söz vardır. Yani bazen birden söze başlarlar, bir süre sonra ya aslında benim derdim tam olarak şu derken kendilerini bulurlar. Ya da benim aslında kızdığım nokta galiba şuydu diye konuşurken kendini keşfedebilirler. Konuşmak rahatlatan ve stresi azaltan bir durumdur kadınlar için. Sadece konuşmak değil, konuşurken de duyulmak istiyorlar karşı tarafça. Erkekler ise üzüntülüyken sessizleşirler, kabuğuna çekilirler. Konuşmak yerine düşünmeyi tercih ederler. Şimdi bu kadın ve erkek psikolojisi arasındaki çok temel çok büyük bir farktır. Biz kadınlar üzüldüğümüzde konuşalım, anlatalım, içimizi döküp rahatlayalım istiyoruz. Ne bekliyoruz? Eşimiz de bizimle konuşsun, bize sorsun neyin var, neyin yok diye. Fakat erkek üzüldüğünde, morali bozuk olduğunda sessizleşip kabuğuna çekildiği için şöyle düşünüyor. Hanım sessiz, bir sıkıntısı var. En iyisi kendi halini bırakayım da biraz düşünsün, rahat etsin. Çünkü erkek üzgün ve kırgın olduğunda sessizliğe gömülmeyi tercih ediyor ve kendine yapılmasını istediği şeyi karşı tarafa yapıyor. Bu gayet normal bir şey aslında.
Karşı taraf da bayan yani eş şöyle düşünüyor. Beni önemsemiyor, benimle hiç ilgilenmiyor, benimle konuşmuyor, neyim var diye sormuyor. Ve böyle düşündüğü için de haliyle üzülüyor. Oysa tam tersi durumda erkek üzgün ve içine kapanmış olunca kadın şöyle diyor. Hadi konuş, hadi anlat, neyin var? Senin için buradayım, bak seni dinlemeye hazırım. Hadi ne olur bana anlat diye erkeği sıkıştırıyor. Aslında erkeğini rahatlatmak istiyor fakat bu durum erkeği sıkıyor ve boğuyor. Böyle durumda peki ne yapmalıyız? Hiç mi sormayalım? Şunu yapabiliriz. Konuşmak istersen ben buradayım canım. Ama sen kendini ne zaman hazır hissedeceksen ben ona razıyım. Yani senin için neyin iyi olduğunu düşünüyorsan ben onu kabul ederim. Konuşmak istersen konuş, konuşmak istemezsen sessiz kalabilirsin. Bunu söylemek, bir adım geriye çekilmek iyidir. Yine kadın ve erkek arasındaki psikolojik farklara baktığımızda başka pek çok konuda da ayrıştığını görüyoruz. Şimdi akılcı düşünceler ve mantık ağırlıklı düşünceler beynin sol lobunda daha fazla oluşurken duygusallık daha fazla sağ lobda oluşuyor. Kadınlar bu iki bölge arasındaki bilgi akışını erkeklerden daha başarılı yaparlar. Yani hem duyguyu hem mantığı birlikte kullanabiliyorlar. Daha fazla duygusal davrandıklarında ise bu konu karşısındaki ilişkide bulunduğu kişi için bir tehdit haline geliyor. Avustralya'da yapılmış bir araştırma sonuçlarına göre erkeklerin %92'si boşanma gerekçesi olarak eşlerinin aşırı duygusal olmasını göstermişler. Peki duygusal olmak çok mu kötü bir şey? Hayır, tabii ki kötü değil. Fakat çok duygusal tepkiler vermek, mantığı devre dışı bırakmak, fevri davranmak, sürekli gözyaşına boğulmak bir evlilik için, hatta her türlü ilişki için bir tehdittir aslında. Araştırma yapan uzmanlara göre aşırı duygusal davranan kadınların eşleri mutsuz oluyor. O halde biz kendimizi böyle tanımlıyorsak bu yönümüzü değiştirmek için çalışmamız gerekiyor. Yani kendini tanımak, bir kısım hatalarımızı bilmek ve bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor. Ama yüzleştiğimizde ben böyleyim, ne yapayım, beni böyle kabul edin demek yerine ben çok duygusalım ve bu benim ilişkim için biraz zorlayıcı bir durum. O halde bunu değiştirmek için biraz çalışmam gerekiyor dememiz lazım arkadaşlar. Yine araştırmalara göre kadınlar erkeklere göre daha fazla psikomatik rahatsızlık geçiriyorlar. Psikomatik demek duygularımızın bedene yansıması demektir. Erkekler tepkilerini dışa vurma ile ilgili cesaretlendirilirken genellikle, yani öfkelendiğinde kızması, bağırması, bir şeyleri kırıp dökmesi erkeklerde normal karşılanırken kadınların duygularını bu şekilde dışarı vurmaları genelde kınanır, eleştirilir ve cezalandırılır. Onların duyguları yok sayılır. Oysa ki yok sayılan duygular hiçbir yere gitmez ve kaybolmaz. Mutlaka kendine bir çıkış yolu bulur.
Sen derdini söylemezsen bedenin söyler. Dolayısıyla kadın derdini anlatmadığında daha fazla psikomatik rahatsızlık geçiriyor. Kadınlarda intihara teşebbüs oranı daha fazlayken, erkeklere oranla 2-3 kat daha fazlayken erkeklerinki daha azdır. Ama kadınların intiharlarının hepsi ölümle sonuçlanmaz. Bazıları sadece etrafı alarma geçirmeye yönelik girişimlerdir. Erkekler intihara daha az teşebbüs ediyor dedik ama daha fazla ölümle sonuçlanıyor. Çünkü erkek karar verdiyse gerçekten karar vermiştir ve kesin öldürecek yöntemlere başvuruyor genellikle. Kadınların seçtiği yöntemler ise her zaman çok kesin öldürücü yöntemler olmayabiliyor. Aslında bir yardım çığlığı olarak algılanabilir bu durum. Yani o kadar üzgünüm ki bana bir kulak verin, bu dünyadan gitmeyi düşünecek kadar kötü bir durumdayım diye bir yardım çığlığıdır aslında bu olay. Kadınlar beden dilini erkeklere göre daha iyi okurlar. Buna bağlı olarak da imaları daha fazla fark ederler. Bu da kadın ve erkek arasında bir iletişim çatışmasına sebep olabiliyor maalesef. Çünkü ortak bir ortama gittiklerinde kadın erkeğin fark edemediği söz öbekleri arasındaki imaları fark eder ve der ki, görmedin mi falanca akraban bana böyle davrandı. Erkek ise hayır, sadece sözlere bakar ve beden diline odaklanmaz. Yani genellikle böyledir erkeklerin. Tabii istisnalar kaideyi bozmaz arkadaşlar. Ve der ki ne var ya, akrabam sana kötü bir şey söylemedi ki, sana hizmet etti, seni ağırladı, neden böyle düşündün? Ama kadın satır aralarında olanı duyar, ses tonundaki geçişlerden ima edilen şeyleri duyar. O yüzden beden dilini daha iyi okur arkadaşlar. Kadınlarda duygusal zeka ve empati daha gelişkindir. Hatta beyinde empati ile ilgili bölge erkeğe göre 6 kat daha güçlüdür kadında. Bu yüzden de şefkat ve merhamet izleği erkeğe göre daha belirgindir. Bu da Allah'ın cemal sıfatının kadında daha çok tezahür ettiğinin bir göstergesidir aslında. Erkekse daha ziyade sonuç odaklıdır. Yani meseleyi çözmeye çalışır. Bu konuda da aslında birbirini tamamlayan iki türdürler, öyle değil mi kadın ve erkek? Erkekler psikolojik olarak neye ihtiyaç duyar peki? Erkekler psikolojik olarak takdir, onay, güven ve kabul bekler. Yani bir erkekle eş olarak iyi geçinmek istiyorsanız takdir etmeniz, arada onaylamanız lazım. İlla ki iyi yaptığı, güzel yaptığı şeyler vardır. Mesela çöpü dışarı atmasını bile takdir edebilirsiniz. Kadının da evde bazı sorumlulukları var. Erkek de bu zaten senin görevin dese ve hiç teşekkür etmese, takdir etmese nasıl hissederiz? Hizmetçi gibi hissederiz kendimizi, öyle değil mi? O sebeple erkek hali hazırda zaten görevini yapıyor olsa bile onu takdir ettiğimizi ona hissettirmemiz lazım.
Eğer karşımızdaki insan birkaç şey dahi olsa doğru yapıyorsa onu takdir etmek, onaylamak gerekiyor. Bir erkeğin psikolojisinde bunlar çok önemli arkadaşlar. Güven ve kabul de bekler. Yani bir erkek bir yere giderken, mesela örnek veriyorum tabii ki bunu. Bir erkek bir yere giderken veya birlikte bir yola çıktığımızda, bilmediğimiz bir yola gittiğimizde yolu kaybettiğimizi düşünün veya karıştırdığımızı düşünün. Hemen erkeğe şöyle söylemeliyiz. Sen çözersin bu durumu, sen halledersin, ben sana güveniyorum şeklinde güvenimizi ona göstermeliyiz. Ama tam tersi, navigasyona neden bakmadın, hadi birine soralım şeklindeki ifadeler erkeğin pek de hoşuna giden davranışlar değildir arkadaşlar. Bu erkekçe bana güvenmiyorsun izlenimini oluşturur. Aynı yanlış yoldan 3 defa bile geçsek eminim sen bir yolunu bulursun tarzında güven duygumuzu ona hissettirmemiz gerekiyor. Ve kabul edilmek ister erkek. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Yani olan ve olmayan artı ve eksi özellikleri ile bütün olarak kabul edilmek ister. En öncelikli ihtiyaçları bunlardır. Yani takdir, onay, güven ve kabuldür erkekler için arkadaşlar. Peki kadınlar kabul edilmek istemez mi? Tabii ki kadınlar da kabul edilmek ister. Ama kadınların birinci olan ihtiyacı sevgi, şefkat, ilgi ve iltifattır. Bir erkek bir kadında bunlara özen göstermeli. Ya zaten sevdiğimi biliyorsun, senin için çalışıyorum, bunu bilmiyor musun demeyecek. Sevdiğini, ilgisini gösterecek. Bir erkek nasıl göstereceğini bilmiyorsa eşine sorabilir. Yani sana nasıl olan sevgimi nasıl göstermemi istersin? Nasıl mutlu olursun? Saçını okşadığımda mı? Sana hediye aldığımda mı? Birlikte yürüyüş yaptığımızda mı? Yoksa uzun uzun seni dinlediğimde mi? Nasıl mutlu olursun? Sana olan sevgimi ve ilgimi nasıl göstermemi istersin şeklinde eşine bunu sormasında herhangi bir mahsur yoktur arkadaşlar. Şefkat ve iltifat gereklidir kadın için. Kadının da mutlaka güzel yaptığı, iyi yaptığı şeyler veya güzel özellikleri vardır. İltifat etmek lazımdır değerli arkadaşlar. <coughs> Çok özür diliyorum. Kadın psikolojik yapısı gereği sahiplenmeyi ve sahiplenilmeyi ister. Erkekse özgür olmayı ister. Yani kadının sahiplenmiş ve sahiplenilmiş hissedeceği kadar bağlılık, erkeğin de özgür hissedeceği kadar özerklik olmalı ilişkide. Bu iki tarafın ihtiyacıdır. Her iki tarafın da bu ihtiyacı dikkate alıp her ikisi arasında bir denge kurmak zorundayız. Kekemelik ve konuşma bozukluğu yine erkeklerde %90 oranında daha fazladır. Kadınların konuşma konusunda pek fazla bir zorluk çektiği görülmemektedir. Rahatlıkla uzun saatler boyunca konuşabilirler.
Kadınların dini inancı araştırmalara göre erkeklere nazaran daha güçlüdür. Kadınlar erkeklere göre daha korunaklı, dikkatli hareket etmeyi seviyor ve daha çekingendirler. Erkekler ise genellikle yeniliği arama özelliği daha baskındır onlarda ve tehlikeyi biraz daha fazla sevebiliyorlar. Kadınlara göre erkeklerde hiperaktivite 3-4 kat veya 5-6 kat daha fazla görülebiliyor. Yani erkekteki tehlikeye atılma, risk alma davranışı kadına göre oldukça fazladır arkadaşlar. Almanya'da yapılan bir araştırma kadın ve erkeğin mutluluk anlayışındaki farkları çalışmış. Kadınlar için mutluluk iyi bir ilişki, güzel bir ev, iyi bir dostluk anlamına geliyor. Yani eşiyle dost olabilmek, hayatı paylaşabilmek ilk sıradayken cinsellik daha geri planda kalıyor kadınlar için. Erkeklerde ise cinsellik daha üst sıralarda yer almakta. Yani sağlıklı bir cinsel hayat bir erkek için daha çok önem arz etmektedir. Yine güzellik konusuna baktığımızda kadınlar güzel oldukları zaman kendilerini iyi hissediyorlar. Erkeklerse performansları iyi olduğunda kendilerini iyi hissediyor. Yani iş performansı başarılıysa, cinsel performansı iyi ise iyi hissediyor. Ama işte harika bir fiziğim var, saçlarım çok güzel diye bunun için iyi hissetmiyor bir erkek. Elbette bunlar da herkesi mutlu eder ama kadın için güzellik biraz daha ön plandayken erkek için performans daha ön plandadır arkadaşlar. Amerika'da savunma sanayinden sonra en büyük yıllık harcama kozmetik sektöründe görülmektedir. Dünya geneline baktığımızda da aynı rakamlar benzerlik gösteriyor. Gıda, yemek gibi acil ihtiyaçları göz önüne aldığımızda kozmetiğin bu kadar ön plana çıkması çok anlaşılır bir şey değil aslında. İlginçtir, savaş zamanlarında bile durmayan bir endüstridir kozmetik sanayi. Oysa kozmetik olmadan da yaşanabilir. Hayat aslında sürebilir mi? Sürebilir. Ama insanın savaş zamanında bile morale ihtiyacı var, iyi hissetmeye ihtiyacı var. O yüzden kozmetik, plastik cerrahi, spor ve diyet gibi sektörler bu kadar devasa cirolar yapıyor. Yani kadın için güzel olmak, güzel görünmek ve eşinin bunu takdir etmesi çok önemlidir. Kadının fiziği ile ilgili olumsuz yorumlar yapmak, onu başka bir kadınla kıyaslamak bir kadını çok yaralar. Eğer bu konuda bir beklentiniz ya da karşılanmayan bir talebiniz varsa bunu çok daha hassas yollarla ifade etmek için düşünüp taşınmalısınız. Mesela, çok mu yoruluyorsun canım acaba? Kendinle ilgilenecek zaman bulamıyor musun? Ben senin için bu konuda ne yapabilirim? Seni tanıdığım zaman kendinle daha fazla ilgileniyordun, kendine daha fazla özen gösterirdin. Şimdi bununla ilgili nasıl hissediyorsun? Ben sanki biraz kendini ihmal ettiğini görüyorum. Seni eski halinle görmek beni çok daha mutlu ediyordu gibi söylemlerle çok hassas bir dil kullanarak kadına talebimizi mutlaka iletmeliyiz.
Ama başta söylediğimiz gibi olumsuz cümleler kadını gerçekten yıpratır ve psikolojisini alt üst eder değerli arkadaşlar. Evet, ilk dersimiz burada bitti. Yaratılış bakımından kadın ve erkek arasındaki farklara bir sonraki derste devam edeceğiz. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.